Akıncı yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarında hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi. Havacılıkta akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi. Akıncı inşallah milyonlarca saat görev yapacak, ülkemizi koruyacak, isminin hakkını verecek, ismi gibi çevik, fütursuz, Yılmaz bekçisi olacak. Evet, hadi gidelim. Hadi bismillah. Bunların hepsi milletimiz için yapılıyor. Al bayrağımızı gökyüzünde kendi uçaklarımıza, kendi mühendislerimizin, kendi teknisyenimizin eseri bayrağımızı dalgalandırmak için yapılıyor. Zaten Yahya Kemal'in şiirindeki gibi bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Edasıyla Akıncı'ya çalıştı ekip.
Çok iyi be! Çok iyi!